Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün böyle sabah erkenden kalktım. Ee, hemen balkonuma geldim. Size çiçeklerimden bahsetmek istiyorum. Ee, dün attığım videoda bu çiçeğimi soranlar oldu arkadaşlar. Bu çiçeğimizin adı atlas çiçeği. Şöyle yakından göstereyim size. Ve nasıl bir gövdesi var onu da görün. Çok şahane bir yapısı var arkadaşlar. Ee, kaktüsgillerden bir çiçek. Ama bakın şöyle diplere doğru geldiğiniz zaman böyle salkım saçak bir çiçek. Bakımı da gayet basit, gayet kolay. Ee, direkt güneş ışığını sevmez. Sabah güneşini çok sever. Bugün de hava biraz e, kapalı, rüzgarlı. Sabah güneşine bayılır arkadaşlar. Çok fazla suyu istemez, su sevmez. Şuralarda mesela bazı tomurcuklarında kuruma oldu. Muhtemelen çok fazla güneşe maruz kaldığı için. Ee, ama diğer çiçekleri böyle açıyor ve uzun süre bir çiçeklenme dönemi var. Ee, hemen solmuyor. Diğer kaktüslerde mesela e, onu da göstereceğim size. Bir tane daha kaktüsüm var. Onun mesela çiçekleri iki gün en fazla dayanıyor. Ve bu yaklaşık iki haftadır böyle çiçeklenme döneminde ve henüz tam anlamıyla açmadı. Tam anlamıyla açtığında bu şekli alıyor bakın. Ee, küçük tomurcukları da şöyle. Şurada mesela biraz e, kurumalar oldu. Arkadaşlar şahane bir çiçek. Her ortama uyum sağlıyor. Ee, çok fazla güneş ışığını sevmiyor. Bakın şöyle diplerinde yeni yeni fideler geliyor. Yeni yeni bebekleri oluşuyor. Ee, çiçeğimiz çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da tam açmış halini göstereyim size. Uzun süre çiçekli kalıyor. Dediğim gibi. Ben bunu boya kabına diktim. E, saksıdaydı, daha çok e, yer kaplasın diye boya kabına diktim arkadaşlar. E, dediğim gibi çok fazla suyu sevmiyor.
Böyle tatlı bir atlas çiçeği. E, şurada bir tane daha var. Onu da size göstereyim. Şöyle geleyim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane daha kaktüsüm var. Ama bunun çiçekleri başladı Ee, olmaya. Bakın şurada gördükleriniz çiçeklenecek. Ama bunun çiçekleri fazla uzun sürmüyor. Şurada bir tane daha boya kabına diktiğim atlas çiçeğim var. Bunun saksısı kırılmıştı, alelacele bir boya kabına diktim. Henüz e, çiçekleri büyümedi daha. Diğerine göre daha az çiçeklenme oldu. Ama yine de fena görünmüyor. Şöyle genelini göstereyim size çiçeklerin. Şurada bir tane daha kaktüsüm var. Küçük. Şöyle geleyim. Şurada da bir güzel kızım var. Bu da arkadaşlar yeni açtım. Çok hoşuma gitti ve e, tomurcukları var. Açacak yine şuralarda benim güzel kızımın. Arkadaşlar diplerine gördüğünüz gibi yumurta kabuğu koyuyorum. Çok etkili oluyor. Ee, bunlara yaptığım besinlerle ilgili size yine videolar çeker atarım. Şöyle videomu sonlandırmadan size tekrar şöyle geniş açıyla bir göstereyim güzelliklerimi, sardunyalarımı ve bugünlük videomuzu kapatalım. Bakın, bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel. Her birinin dibinde de yumurta kabuğu var. Diğer yaptığım kürlerle ilgili, çiçek coşturması için yaptığım kürlerle ilgili de bundan sonraki videolarımda ufak ufak paylaşım yapacağım. Şurada da güzel bir sukulentim var. Beni o kadar çok mutlu etti ki bakın arasında çiçek çıkartıyor. Daha yeni. Şurada bir, bakın bir burada var. Şurada bir tane daha çıkartıyor. Şurada da bir tane var. Bakın şöyle gelen görüntüsü o kadar şahane ki. Bu da bir sukulent. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Biraz atlas çiçeğimden bahsetmek istedim. Şöyle güzel balkonumdan şöyle görün istedim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.